Cerir radıyallahu anh anlatıyor. Sabahın erken vaktinde Allah Resulü ile birlikte otururken yalın ayak ve üzerlerine aba giyinmiş, kılıçlarını kuşanmış mudarla bir topluluk geldi. Allah Resulü onların fakirliklerini görünce duygulandı. Yüz rengi değişti. İçeriye girdi, sonra dışarı çıktı ve Bilal'e ezan okunmasını emretti. Bilal de ezanı okudu, kâmet getirdi. Kıldırdıktan sonra insanlara şu ayetleri okudu. Ey insanlar! Sizi bir tek kişiden yaratan ve ondan da eşini yaratıp o ikisinden birçok erkek ve kadın türeten Rabbinize karşı gelmekten sakının. Adını anıp kendisine vesile ederek birbirinizden dilekte bulunduğunuz Allah'a saygısızlık etmekten ve akrabalık bağlarını koparmaktan sakınınız. Allah sizin üzerinizde tam bir gözetleyicidir. Nisa suresi birinci ayet. Ey iman edenler! Allah'ın azabına maruz kalmaktan korunun. Herkes yarın ahireti için ne gönderdiğine dikkat etsin. Allah'ın azabına düçar olmaktan korunun. Çünkü Allah yaptığınız her şeyden haberdardır. Haşr suresi on sekizinci ayet. Sonra da herkes elinden ne geliyorsa dinar, dirhem, elbise, buğday, hurma, hatta yarım hurma bile versin buyurdu. Peygamberimiz Ensardan bir adam elinde bir kese parayla geldi ki hurmaları eliyle taşımakta zorlanıyordu. Sonra diğerleri de arka arkaya gelmeye başladılar. Getirilen yiyecek ve giyecekler ki öbek haline geldi. Bunu seyreden Allah Resulü'nün yüzü sevinçten ışıl ışıldı. Şöyle buyurdu kainatın efendisi aleyhissalatü vesselam. Kim İslamiyet'e güzel bir çığır açarsa o yaptığı iyiliğin mükafatını aldığı gibi kendinden sonra aynı iyiliği yapanların da bir misli sevabını alır. Hiç kimsenin mükafatından da eksilme olmaz. Kim de İslamiyet'te kötü bir yol açarsa kendi günahıyla beraber arkasından giden insanların günahlarını da yüklenir. Günahını aldığı kimselerin günahlarından da bir eksilme olmaz buyurdu Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Bugün ele alacağımız konu zekatın şartları hususunda bir yükümlülük şartları, zekatı verecek mükelleflerde aranan şartlar üzerinde duracağız. Bir de verilecek malın hangi şartlara haiz olması gerektiği hususunda da durmaya çalışacağız. Allah nasip ederse. Zekat İslam'ın beş temel esasından birisi. Zekatın farz olmasının en önemli şartı bir kişiye zengin olması gerekiyor. Ayrıca zekata tabi olan malın artıcı bir vasıfta, belirli bir miktarda olması lazım. Böyle olan bir insan zengin sayılır. Yani artıcı mala sahipse bu zekat vermesi açısından zengin sayılır. Zenginin ölçüsü sayılan miktara ve alt sınıra da nisap miktarı diyoruz.
Nisap tabiriyle ifade ediyoruz. Borcundan ve tabii ihtiyaçlarından fazla nisap miktarı artıcı mala sahip olan ve bu malın üzerinden bir kameri yıl geçen kimse zekat ödemekle mükellef olur. üç yüz elli dört gün kameri, yani ay takvimine göre üç yüz elli dört gün geçtiği zaman o malın zekatını vermekle mükelleftir bir insan. Zekatın rüknü, yani onun yapısında bir parça teşkil eden unsur, zenginlik ölçüsü sayılan miktardaki maldan zekat borcunu çıkarmak ve onu hak sahibine temlik etmek, teslim etmektir. Zekat, Müslüman, hürriyeti elinde olan, akıl sağlığı yerinde olan, tabii ihtiyaçlarından fazla artıcı bir vasıftaki mala tam bir mülkiyetle sahip olan, malik olan, bu malik oluşunun üzerinden de bir kameri yıl, yani üç yüz elli dört gün geçen kimselere zekat farzdır. Bu farzın sahih olarak ödenebilmesi için ehline verilmesi, verilirken de zekat niyetiyle verilmesi şarttır. Görüldüğü gibi zekatın farz olabilmesi için hem mükelleflerde hem de mallarla ilgili şartlar vardır. Aynı şekilde bu farzın edasının sıhhati için de bir takım şartlar aranmaktadır. Birincisi yükümlülük şartları nelerdir? Bunlar üzerinde durmaya çalışacağız. Bir kimsenin zekatla mükellef olabilmesi için gereken şartlar ilmihal dilinde, hukukta vücub şartları veya zekatın farziyetinin şartları olarak da ifade edilir. Birincisi mükellefle ilgili şartlar nelerdir? Birincisi bu. İkincisi mal ile ilgili şartlar. Bunlar üzerinde durmaya çalışacağız. Zekat, mükellefle ilgili şartlar nelerdir? İslam'ın beş esası arasında yer alan bir ibadet olması sebebiyle namaz ve oruçla mükellefiyette söz konusu olan şartlar ilki olarak zekatta da aranmaktadır. Ancak zekat sosyal yardımlaşma ve dayanışma içeriği taşıyan mali bir mükellefiyet olması üçüncü şahısların da haklarını ne yapıyor? İlgilendirmiş oluyor. Tabi mükellefte aranan şart nedir? Akıllı olması, ergenlik yaşına gelmiş olması şarttır. Zekatta sağlığının yerinde olması gerekmiyor. Sağlığı yerinde olmayan bir insan da zekatını verir. Zekat bir ibadet sayıldığı için öteden beri zengin gayrimüslim vatandaşların zekatla yükümlü olmaları hiç gündeme gelmemiş. Bunun yerine onlardan başka isimler altında başka vergiler alınmıştır. Cizye gibi mesela gayrimüslimlerden cizye alınmıştır. Onlardan farklı bir vergi alınmıştır. Çocuk ve akıl hastalarının öşür denen toprak ürünleri zekatından sorumlu olduklarında görüş birliği bulunmakla birlikte bunlara zekata tabi diğer mallarına zekat alınıp alınmayacağı konusunda e, ihtilaf vardır. Farklı görüşler vardır bu hususta. Yani öşür noktasında, zirai ürünler noktasında fikir birliği olmasına rağmen zekat noktasında fikir birliği yoktur. Ebu Hanife, mezhebimiz imamı Ebu Hanife, akıllı veya baliğ olmayanları, ergen olmayanları toprak ürünleri ve kamu hukukunun bir parçası olarak alınan zekat türü hariç zekatla mükellef tutmamış. Fıkıh alimlerinin birçoğuna göre akıl hastalarının ve çocuğun mallara zekata tabidir. Bu borcu veli veya varisleri, vasileri öderler. Zekat vekaletle de yerine getirilebilen mali bir ibadet. Bu iki görüşten çoğunluğun görüşü daha güçlü ve tercihe şayan görülmektedir. Çünkü zekat netice itibariyle zenginliğin borcudur. Topluma karşı bir yükümlülük mahiyetindedir ve sosyal adaletin gerçekleşmesine de bir vesile ibadetlerden birisidir.
Evet, mükellefte bu gibi şartlar aranıyor. E bir de mal ile ilgili şartlar nelerdir? Yani malda neler aranıyor? Kur'an zekata tabi olan mallara genel olarak temas etmiştir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hadislerinde hangi mallar ne şartlar içerisinde zekata tabi olacaklarını belirtmiş. Zekat memurlarının vermiş olduğu talimatlarda bu mallarda nasıl ve ne şekilde zekat tahsil edileceğini öğretmişlerdir. Tabi zekat memurları Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam döneminde ve İslam hukukunun uygulandığı toplumlarda zekat memurları görev yapmıştır. Mal ile ilgili olan en önemli şart nisap miktarına sahip olmasıdır. Nisap miktarı kişinin yiyecek, içecek, barınma, sanat aletleri gibi aletleri, kitapları eğer ilim adamıysa bunların dışında, ihtiyaçların dışında seksen beş gram altın veya bu değerde malının olması, ticari malının parasının olması, zekat vermeye ve artıcı özellik tabi olması gerekiyor. Bu mallar üzerinde bir sene geçtikten sonra bu maldan, yani kameri olarak bir sene geçtiğin, kameri yıl olarak, ay yılı olarak üç yüz elli dört gün geçtikten sonra ne yapar? Malından zekat, kırkta bir olarak zekat vermiş olur. Tabi malla ilgili şartların tam mülkiyet birinci şartı, malla ilgili hususların en birinci şartı tam mülkiyet hakkına sahip olmalı. Bundan maksat o malın hem kendisinin hem de menfaatlerinin sahibinin tasarruf salahiyet ve kudret altında bulunmasıdır. Yani kişinin o malı sarf edebilme, hak, tam manasıyla sarf edebilme yetkisinin olması lazım. Yani mal mükellefin fiilen elinde veya onun tasarrufu altında bulunması gerekiyor. Ona başkalarının hakkı taalluk etmiş olmayacak. Çünkü o başkalarının hakkı varsa o mal onun olmamış oluyor. O maldan ortaya çıkacak fayda mükellefe ait olacaktır. Tam mülk olma şartını zekata tabi mallarda aranmasını başlıca sonuçlar şunlardır. İslam fıkıhçılarının birçoğuna göre birincisi, belirli sahibi olmayan mallar zekata tabi değildir. Buna göre halkın yararına sunulan, herkesin istifade ettiği mallar, devletin zekat, vergi ve başka gelirlerinden elde ettiği mallar belirli bir maliki olmadığı için zekata tabi değildir. Bu mallar bütün topluma aittir ve onların bir kısmı da fakirdir. Yani toplumun bir kısmı da tabi onların bir kısmı da fakirdir. Umuma ait mallar demek ki zekata tabi değil. Yani tam mal mülkiyeti olmayan mallar. İkincisi fakir, yetim ve kimsesizlerin doyurulması, okutulması, cami, mescit, yol, köprü, yapımı gibi amaçlarla hayır kuruluşlarına vakfedilen mallar zekata tabi değil. Evet, zaten vakfedilmiş bunlar. Bunlar da zekata tabi değil. Ancak oğluna, ailesine veya falanı oğullarına gibi bir kişi veya kişilere yapılan vakıflar böyle değildir. Böyle vakfedilen mallar zekata tabidir. Yani falan kişinin mülkiyeti falana ait vakıf gibi ama bunlar da vakfedilen malın mülkiyeti vakfedenden vakfedilene geçmekte ve onda sürekli kalmaktadır. Öyle olunca zekata tabidir. E, üçüncüsü hırsızlık, gasp, rüşvet, faiz gibi haram yollarla kazanılan haram mallar zekata tabi değildir. Bunlar zekatını vermekle Zekatta malın temizlenmesi hususu maalesef bunda geçerli değildir. Çünkü haram olan bir şeyden değerli dinleyicilerim, ibadet maksadıyla oradan hayır hasenat yapmak, haramdan zekat vermek, infak etmek Allah katında doğru olan bir husus değildir. Tam mülk olma şartının Hanefilere göre başlıca sonuçları var. Ve bir beş altı madde hususta arz etmeye çalışacağım. Birincisi, elde bulunmayan ve ele geçeceği de umulmayan malda zekat yoktur. Birincisi bu. Elde bulunmayan ve ele geçeceği umulmayan malda zekat yoktur. Belki mesela diyelim ki malı gasp edildi, işte borç verdi, bu borcunu alamadı vesaire oldu. Bunların tabi zekata tabi değil. İkincisi, Ebu Hanife'ye göre kocasından vadeli mehrini almadıkça kadın zekatla mükellef değildir. Mehir anlaştı diyelim karı koca evlenirken. Evet, hanıma söz verdi beyefendi. Fakat bu mehri ödemediği müddetçe, belirli bir hanımefendinin eline geçmedikçe bu para mal neyse ondan herhangi bir zekat söz konusu değildir. Üçüncüsü, borçlu borcuna karşılık olan malından dolayı zekat mükellefi olmaz. Elinde olan bu malın, çünkü bunun maliki değil, gelip gelmeyeceği de belli değil. Bir dördüncü husus, rehin alınan elindeki rehin malından dolayı da mal sahibi zekatla yükümlü olmamaktadır. Çünkü bu mala malik olsa da zilliyet değil de mal borcu karşılığı rehin alınan alanın elindedir mal. Malı ne zaman eline geçerse o zaman zekatla sorumlu olur. Satın alınmış fakat teslim alınmamış. Yani parası ödenmiş fakat teslim alınmamış. Parası ödendiği andan itibaren o mal zekata tabidir. Bir altıncı husus, malı yanında olmayan yolcu zekatla mükelleftir. Çünkü o vekil aracılığıyla malından tasarrufunda bulunabilir. Zekat hususunda, zekat konusunda zekatın şartları, yükümlülük şartları neler, mükellefin şartları, mal ve malla ilgili şartları üzerinde durmaya çalışıyoruz. Alacağın zekatı nasıl olacak? Böyle bir soru aklımıza gelebilir. Dinleyicilerimiz böyle bir soru sorabilir. Malın tam mülk olması şartının tabii bir sonucu olarak bir kimsenin başkasının zimmetindeki alacağı için zekat verip vermeyeceği veya hangi şartlarla vereceği yine İslam fıkıhçılar arasında ihtilaf konusu olmuştur. Bir kısım alimlere göre tahsil edileceği umulan alacaklar, yani ödeme imkanına sahip ve borcunu da kabul eden kimsedeki alacaklar zekata tabidir. Yani geleceğe aşağı yukarı garanti olanlar. Alacaklı her sene diğer mallar ile birlikte bu alacağın zekatını da öder. Yani kesin gelecekse. İkincisi, tahsil edileceği umulmayan alacakların ise ancak elde edilince zekatı verilir. Elde edilince geçmiş bütün yılların zekatı ödenmiş olur. Hanefi fıkıhçıları alacağın zekatı konusunu biraz daha detaylı şekilde ele almışlar ve alacağı üç gruba ayırmışlardır Hanefi fıkıhçıları, bizim de tabi olduğumuz mezhep olarak İmam-ı Azam Ebu Hanife. Birincisi kuvvetli alacak. Yani borç verilmiş paralar ile ticaret mallarına bedelleri olan alacaklardır. Bunlar borçlular tarafından inkar edilmediği müddetçe tahsil edildiklerinde geçen senelere ait zekatlar da verilmelidir. Az önce de ifade ettik. İkincisi ortak kuvvetli alacak. Yani ev kirası gibi zekat mevzuu olmayan bir malın bedelidir.
Bu alacakta geçen seneleri zekat borcu gerçekleşir ancak zekat borcunun ödenme mecburiyeti için alacaklının en az iki yüz dirhem miktarı, yani nisap miktarı kadar tahsil etmesi gerekiyor. Üçüncüsü, zayıf alacak. Mal bedeli olmayan mehir ve diyet gibi alacaklarda bu tür alacak zekata tabi değildir. Tahsil edildikten sonra diğer şartların gerçekleşmesiyle zekata tabi olur. Yani alınmadığı müddetçe zekat mecburiyeti yok değerli dinleyicilerim. Tabi zekatın birincisi dedik ki tam mülkiyet, yani mal ile ilgili şartlarında birincisi tam mülkiyet sahibi olması. Şu buraya kadar izah ettik. İkincisi nemalanması. Bir malın zekata tabi olabilmesi için artması, çoğalması, gelişmesi gerekiyor. Bu da iki kısma ayrılıyor. Gerçek nema, yani gerçek artış bir malın ticaretle, doğum yoluyla veya tarımla artmasıdır. Ticaret malları, hayvanlar ve toprak ürünleri böyledir. Hakiki manada artma. İkincisi takdiri, hükmü nema. Bu malın, bir malın kendisine nema imkanının bizzat potansiyel olarak mevcut olmasıdır. Altın, gümüş ve parada olduğu gibi. Ya bugünkü manada, bugünkü anlayacağımız şekliyle kıymetli dinleyicilerim, nema malın sahibine gelir, kar, fayda temin etmesi yahut kendiliğinden çoğalma, artma özelliğine sahip bulunmasıdır. Böyle mallara nami mallar denilir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ve ilk dört halife döneminde uygulamalarını dikkatle izleyen fıkıhçılar, fakihler bu devirlerde üzerlerindeki zekat tahsil edilen malların artıcı vasfa sahip olduklarını tespit etmişler ve bu vasfı, bu vasıfları da zekatın vacip olma veya farzının farz olma şartlarından saymışlardır. Beş sınıf mal zekata tabidir. Bunlar para, yani altın, gümüş, ticaret malları, toprak ürünleri, hayvanlar, define ve madenler. Bunlar incelendiği zaman her birinin artıcı özelliğe sahip olduğunu görüyoruz. Bir diğer husus ihtiyaç fazlası olması. Üçüncü husus ihtiyaç fazlası olması. Zekata tabi mallarda aranan şartlardan birisi de o malın mükellefin kendisini veya bakmakla yükümlü olduğu kimselerin temel ihtiyaç maddelerinin, hevaici asliye diyoruz biz buna, temel ihtiyaç maddelerinin dışında olması gerekiyor. İslam'da diğer bedeni ve mali yükümlülüklerde olduğu gibi zekatta da mükellefin değişik açılardan durumu göz önünde bulundurularak kişilere makul, taşınabilir ve anlamlı mükellefiyetler emredilmiş, yüklenmiştir. Bir kimsenin zekatla mükellef tutulabilmesi için zengin olmasının gerektiği apaçıktır. Bununla birlikte hangi tür mal ve alacağa sahip olmanın zenginliğin göstergesi sayılacağı hususu zekat müessesesine bakış açısıyla ilgili olduğu gibi toplumların anlayışlarına, sosyoekonomik şartlarına, toplumun sosyopsikolojik şartlarına bağlıdır. Esasen ihtiyaç gizli ve kişiseldir. Kişilerin dünyadaki arzu ve ihtiyaçlarına bir sınır getirmekte imkansızdır. Bununla birlikte İslam fıkıhçıları temel ihtiyaç maddelerinin belirlenmesini kişilerin şahsi tercihlerine bırakmayı uygun görmeyi bir takım objektif ve açık ölçüler getirmek istemişlerdir. Çünkü bu İslam'ın asli ibadetlerinden biri ve sosyal adaleti gerçekleştirmenin de en tabii vasıtası olan zekat mükellefiyetinin haki, sağlıklı bir şekilde yerleşmesi, e, onun sağlıklı bir şekilde e, ifa edilmesi adına mutlaka bir kısım ölçüler olması gerekiyor. Çünkü her insanın asli ihtiyacı farklı olabilir. Bunu yeme, içme, giyinme, barınma, işte binektir vesairedir gibi sınırlar ortaya koymuşlar kıymetli dinleyicilerim. Bir diğer husus, dördüncü husus, nisap miktarı. Nisap kelimesinin anlamı şudur: zekatın vücubuna alamet ve ölçü olmak üzere tespit edilen belirli bir miktardır. Zengin olmanın asgari sınırını, asgari zenginlik ölçüsünü nisap miktarıyla belirleyebiliriz. Bu husus Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam tarafından bize ifade edilmiş, gösterilmiştir. Bu asgari sınırlar bir açıdan o dönem İslam toplumunun ortalama hayat tarzını, standartlarını bize bildiriyor. Nisap miktarı, gümüşte nisabı miktar iki yüz dirhem yani beş yüz doksan beş gram. Altında yirmi miskal yani seksen beş gram. Hayvanlarda mesela beş deve ya bir koyun, otuz sığır mesela nisap miktarı olarak belirlenmiş. beş deve, beş devenin üzerine zekata tabi, otuz sığır üzeri de zekata tabi, kırk koyun üzeri zekata tabi. Ürünlerden de öşür dediğimiz yani sulanma eğer yapılıyorsa, sulama yapılıyorsa yirmide bir, bağ, bakım vesaire yapılıyorsa, yapılmıyorsa eğer onda bir zekat verilmiş olur. Beşinci husus malla ilgili neler, tabii nelere dikkat etmek gerekiyor? Yıllanma. Yani zekata tabi mallarda aranan şartların biri de malın üzerinden bir kameri yılın geçmiş olması şarttır. Buna fıkıh ilminde havelanul havl olarak ifade ediliyor. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem İbn-i Mace'de geçen bir hadiste zekat üzerinden bir kameri yıl geçmedikçe o malda zekat yoktur buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Zekat mallarından üzerinden bir yıl geçme şartı arananlarla böyle bir şart koşulmayan mallar arasındaki farkın yorumu şöyle yapılmaktadır. Kameri yılın geçmiş olmasına havelanul havl tabiri kullanılıyordu. Mallar havelanul havle tabi mallar ancak bir senede nemalanır. Yani artar, çoğalır. Kar ve gelir getirir. Hayvanlar bu müddet içinde yavrulamak suretiyle çoğalırlar. Ticari yatırımlar kâra dönüşebilir bir sene içerisinde. Toprak ürünleri ise hasat mevsimine kadar kendilerini gelişme gösterir ve bundan sonra da eksilmeye doğru gider. Madenlerde yerden çıkarılıp işlenmekle kar elde edilir. Bu yönüyle de madenler toprak ürünleri gibidir değerli dinleyicilerim. E, zekat mallarının bir kısmında sene geçme şartının arandığı bir kısmında aranmadığı konusunda görüş birliğine varan İslam fıkıhçıları zekatın farz olması sebebi olan nisabın bu, bu sene içinde ne zaman bulunması gerektiği, ayrıca yeni kazanılan mallarda süre şartının aranıp aranmayacağı konusunda farklı görüşler ortaya koymuşlardır. Bu hususta Hanefi İmam-ı Azam Hazretleri'nin fıkıhçılarına göre, Hanefiler takip edenlere göre bir malda zekatın farz olabilmesi için o malın hem sene başında hem de sene sonunda nisaba ulaşma şartı vardır. Bir kimse sene başına nisap miktarına ulaşan bir mala sahip olsa, bu mal sene içinde nisabın altına düşse, hatta tamamen tüketilse, fakat sene sonunda yine nisap miktarına ulaşsa sene sonu hesabıyla zekata tabi olur. Mesela demir ticareti yapan bir tüccarın deposunda sene başında iki yüz ton demir varken sene içinde bunların bir kısmını satış yoluyla tüketse ve yerine elli ton demir alsa, sene sonunda bu demir ile kısa mev- mevcudunun zekatını vermekle mükelleftir. Zekatını verecektir. Evet, borç karşılığı olmama zekat diğer bir mallarda aranan şartlar zekat vermede. Zekata tabi mallarda aranan tam mülk ve asli ihtiyaçlardan fazla olma şartının bir gereği de zekata tabi olan malın borç karşılığı olmamasıdır. Ancak bazı İslam alimleri özellikle zahiri mallarda, yani açık mallarda borcun zekatın gerçekleşmesine mani olup olmayacağı konusunda farklı fikirler ileriye sürmüşler. Hanefilere göre yine mezhebimizin imamı İmam-ı Azam'a göre şahıslara olan borçlar, ikincisi Allah hakkı olarak vacip olup kullar tarafından istenen borçlar zekat ve bu nevindendir. Üçüncüsü kullar tarafından istenmeyen fakat Allah için yerine getirilmesi gereken borçlar. Nezir ve kefaret bu çeşit borçlardandır. Yani adak. İlk iki grupta toplanan borçlar, yani şahıslara olan borçlar, bir de Allah hakkı için olan borçlar, zekat bu hususta. Zekat mallarının nisabını düşürülürse bu mallarda zekat gerçekleşmez. Üçüncü grupta toplanan borçlar zekatın gerçekleşmesine mani değildir. Ayrıca borç hangi nevinden olursa olsun toprak ürünlerine zekatın vücubuna mani değildir. Yani toprak ürünlerine mutlaka zekat vermek gerekiyor. Evet değerli dinleyicilerim, zekat hususunda zekatın mükellefinin üzerinde efendim mal malla ilgili şartlar nelerdir? Onlar üzerinde durmaya çalışıyoruz. Bir diğer husus üzerine duracağımız, zekatın geçerli olabilmesi için, yani kabul edilebilmesi için hangi şartların gerçekleşmesi gerekiyor? Değerli dinleyicilerim, birincisi bütün ibadetlerde olduğu gibi mutlaka niyet şarttır. Zekat esasen mali bir ibadet ve namazla birlikte İslam'ın iki temelini teşkil ediyor. Namaz beden ibadet olmasına rağmen zekat mali bir ibadettir. Bu ibadeti yaparken diğer ibadetlerde olduğu gibi mutlaka niyet edilmesi gerekiyor. Niyetin ne zaman yapılacağında, yani İslam fıkıhçıları bu hususta niyetin ne zaman yapılacağını mükellef adına başkası tarafından yapılıp yapılmayacağında, ayrıca devlet tarafından zorla tahsil edildiğinde zekat borcunun ödeniş, ödenmiş olup olmayacağında farklı görüşler ileriye sürmüşler. Bu hususta Hanefiler ve Şafilere göre kaide olarak niyetin ödeme anında bulunması gerekiyor. Çünkü zekat bir ibadettir. İbadetlerde de niyet şarttır. Ödeme, ödemeler parça parça yapıldığı için Kolaylık olsun diye niyetin zekat borcunun çıkarıldığı anda bulunması yeterlidir. Zekat verilirken hükmen niyet edilmiş olması da yeterlidir. Mesela mal sahibi niyet etmeden zekat borcunu verdikten sonra henüz mal fakirin elindeyken niyet etmesi yahut vekile vermesi anında niyet ettiği halde vekil zekat borcunu öderken niyet etmemesi de gibi durumlarda niyet hükmen varsayılır. Çünkü emreden kişinin niyeti esastır. Zaten kalbi niyet çok önemli değerli dinleyiciler. Bütün ibadetlerde olduğu gibi. Birincisi niyet dedik. İkincisi temlik. Zekatı ona ehil olanlara vermek, yani onların mülkiyetlerine geçirmek şarttır. Yani birisine zekat veriyoruz diyelim. O zekatı mutlaka o alan şahsın kullanacağı pozisyonda olması lazım. Tam manasıyla o şeye hakim olması, o malı hakiki manada kullanması gerekiyor. Yani hile-i şeriye asla yapmamak gerekiyor bu noktada. Yani zekatı verip birisine aldım, kabul ettim, sonra iade et gibi bir durum hoş olmaz. Ancak gönül rızasıyla eğer bir insan almış olduğu zekatı farklı alanlarda kullanma. Çünkü zekatın kullanılacağı şahıs bir kere alması gerekiyor. Şahısa vermek lazım. Kurumlara ve müesseselere direkt zekat olmaz. Bu noktada şahısa verdik. O şahıs aldı, bir kuruma bağışlayabilir. O onun bilebileceği bir iştir. Rabbim inşallah hakiki manada zekatlarımızı veren, zekat verme noktasında, infak etme noktasında hassas olan kullardan eylesin. Zekat, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Haşimoğullarına zekat verilmesini yasaklamıştır. Böylece Peygamber Efendimizin soyundan olanlara da sülalesine yasaklayan tarihi şahsiyettir Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Efendimizin sülalesine zekat verilmez, haramdır. Bu noktada hassas olmak gerekiyor. Rabbim hakiki manada zekatımızı veren, infak eden, fakirlerle zenginler arasında köprü kuran müminlerden eylesin. Vermiş olduğumuz zekatları başa kalkmayan, riyakarlık yapmayan insanlardan olmamızı, müminlerden olmamızı Rabbim nasip eylesin. Rabbim yardımcımız olsun. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın değerli dinleyicilerim.